Niğde Demirkazık'ta geçirdiğimiz bu büyülü gün dağların kalbine doğru adım adım ilerlerken başlıyor. Patika yollarında ilerleyip kamp alanına ulaşıyoruz. Burada doğanın sessizliği içinde dinlenip akşam ateşinde hazırladığımız yemeklerle enerjimizi topluyoruz. Sabahın ilk ışıklarıyla birlikte zirveye doğru heyecan verici bir yolculuğa çıkıyoruz. Atların sırtında uçurum kenarlarından geçerken içimizde hem bir korku hem de tarifsiz bir özgürlük hissi uyanıyor. Sırt hattına ulaştığımızda atlarımızı bırakarak dağın zirvesine doğru yavaş yavaş yürüyoruz. Her adımda bizi bekleyen muhteşem manzara ve zirveye ulaşmanın gururu hayallerimi süslüyor.
Oh.
Nihayet zirveye vardığımızda anı defterine yazdığımız her kelime yaşadığımız bu benzersiz deneyimin bir hatırası oluyor. Dönüş yolunda kalbimiz dağlarda bıraktığımız o özel anlarla dolu kamp alanımıza geri dönüyoruz. Bugün ruhuma işleyen derin bir huzur ve doğanın sunduğu büyüleyici bir macera olarak hatıralarımızda yer